Esaret dizisiyle yıldızı parlayan genç ve güzel oyuncu Mahassine Merabet'in ilişki yaşadığı ünlü oyuncu kim? Videoyu sonuna kadar izlerseniz, bu konudan haberdar olursunuz. Sevilen oyuncu ile ilgili en son ve hiçbir yerde duymadığınız bilgilerden, bu videomuzda haberdar olacaksınız. Mahassine Merabet, 24 Ocak 1999 yılında Fas'ta dünyaya geldi. Güzel oyuncu aslen Faslıdır, 24 yaşında olan Mahassine Merabet Kova burcudur. Genç oyuncu, 172 cm boyunda ve 55 kilodur. Performansı ve güzelliği ile seyircini etkileyen oyuncu bekardır. Mahassine Merabet, 2018 yılında ülkesinde haber sunuculuğu yapmıştır. Peki, Faslı güzelin yolu Türkiye'den nasıl geçti? Mahassine Merabet, üniversite döneminde, bir Türk fuarında tanışmış olduğu arkadaşı aracılığıyla Türkiye'ye geldi. 2019 yılında Türkiye'ye taşınmasının ardından, Nişantaşı Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler bölümünde yüksek lisans yaptı. Aynı zamanda birçok ünlü markanın reklam çalışmalarında yer almıştır. Mahassine Merabet, Arapça ve Türkçenin dışında, İngilizce ve Fransızca da biliyor. Yüzme ve fitness gibi sporlar yapan Mahassine Merabet'in, modern dans, oryantal dans, metin yazarlığı ve şarkı söylemek gibi yetenekleri de var. Bu kadar becerileri olmasına rağmen, Mahassine Merabet'in en büyük hayali, oyuncu olmaktı. Mahassine Merabet, bunun için Tümay Özokur Akademisi'nde, kamera önü oyunculuk eğitimi aldı ve eğitimini tamamladıktan sonra, Karamel Yapım ile anlaştı. Peki, Mahassine Merabet'in ilişki yaşadığı ünlü oyuncu kim? Kısa süre önce güzel oyuncunun, Halil İbrahim Ceyhan ile ilişki yaşadığı iddia edildi. Bu iddialar henüz geçtiğimiz yıl ortaya çıkmıştı. Karamel Yapım'ın Instagram hesabından paylaşılan yılbaşı kutlaması videosunda, Halil İbrahim Ceyhan ve Mahassine Merabet'in yakınlaşması gözlerden kaçmamıştı. Oyuncuların da sosyal medya hesapları üzerinden birbirini takibe alması, aşk iddialarını daha da güçlendirdi. Ünlü oyuncular ise, henüz ilişkileriyle ilgili bir açıklama yapmasalar da, sıkça sette buluştukları duyumunu aldık. Peki, siz Mahassine Merabet ile Halil İbrahim Ceyhan'ı birbirine yakıştırıyor musunuz? Kendi düşüncelerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz.